Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Berat.
Çok güzel.
Kuzenim Amine ile kinetik kum oynayacağız.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Amine nasılsın?
İyiyim.
Hiç iyi durmuyorsun, biraz enerjik gözük. <laughs> Bayıldı. Hadi kalk. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Erva, açıcı. Oynama. Bugün kinetik kum oynuyoruz. Evet. Yeni bir misafirimiz var. Amine'nin kuzeni Berat bizlerle. Alkış.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Berat. Bugün kinetik kum oynuyoruz.
Evet. Amine mutlu musun?
Evet.
Nasıl şekiller yapacaksın bize bugün, anlatır mısın? Şekillerini gösterir misin arkadaşlarına?
Şekilleri göster.
Bakalım neler yapacaksın?
Teker teker.
Üç tane şeklin var. Evet. Bir tane pizza kabın var, bardakların var. Bu ne? Bunu ne yapacağız?
Baba.
<laughs>
Yalnız bu da.
Evet. Berat açıyor arkadaşlar. Şimdi ilk kumu açıyor.
O benim.
Bu biraz pembe.
O benimki.
Pembe çıktı.
Al.
Mor.
Bence önce biriyle oynayalım. Çünkü karışabilir. İki renk birbirine karışmasın, değil mi?
Evet. Hangisi?
Birini dökün.
Yedi. Tamam.
Evet, pembeyi seçtik arkadaşlar.
Bunu.
Berat çıkaracak. Aa, çıktı. Berat daha önce oynamış gibi arkadaşlar. Oynadın mı daha önce?
Hayır. Hayır.
İlk önce kumu ısıtıyorlar arkadaşlar.
Baba.
Berat hemen şekil yapmaya başladı gördüğünüz gibi.
Ben.
Amine'nin A'sını dolduruyor. Amine de yedi rakamını dolduruyor. Oo, çok değişik bir şey bu. Bakın.
Bu ne?
Elimden dökülüyor.
Bu ne? Bu ne?
Bardağa koyuyorum arkadaşlar. Şimdi buradan kale yapacağım ben. Kinetik kumla. Çıkar mı acaba içinden?
Çıkar mı ya?
Ben çıkartabiliyorum.
Kokuyor mu bu arkadaşlar?
Kokuyor.
Kokulu. Evet. Aha. Oo, çok güzel. Bardakla yaptım. Amine de yediyi yapmış. Hadi bir tane daha yap. Üç tane yap.
Yedi mi?
yedi yüz yetmiş yedi yapalım hadi. Arka planda bizim tatil videomuz dönüyor arkadaşlar. Köpükler uçuyor havada.
Baba, Baba. Baba meme.
Sen de mi yaptın? Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Berat'ın A'sı nerede göremiyoruz. Berat da kale yapmaya başladı. Berat iyice kumu böyle sıkman lazım ki güzel çıksın. Şöyle içini doldur. Şöyle böyle iki tane kalemiz oldu.
Ne?
Bu ne?
Ne?
Kuromi.
Rumba.
Amine bu ne oluyor?
Karakter.
Karakter mi? Erva benim yaptıklarımı bozuyor arkadaşlar. Arkadaşlar size bir sürprizim var. En güzel şekli yapana Dubai çikolatası vereceğim. Hiç kimsenin umurunda olmadı arkadaşlar. Ben yiyeyim bari. <laughs>
Bak, üç tane yap. Bak.
Evet bakalım hemen. Aa, çok güzel olmuş. Berat ne yapmış bakalım.
Ne yap?
Berat da böyle bardaklar yapmış arkadaşlar. Kale yapıyor. Bakalım son şeklimiz nasıl olacak. Evet arkadaşlar, buraya bir sürü bardaktan kuleler diktik ve yaptığımız şekilleri içerisine koyacağız.
Ama sen A da yap.
Kaleyi kapatacağız. Burası bir
Tamam.
A harfi.
kale olacak.
Bir dakika. Ben şunları tamamlayayım.
Amine bardaktan kule yapıyor. Berat daha hızlı yapıyor. Bir inşaatçı ustası gibi.
Ne yapıyorum? <laughs> Böyle yapıyorum. Siz alıyorsunuz benden ki bardaklarımı.
Evet, şimdi kaleyi kapatacağız ve içine yaptığımız şekilleri koyacağız. Sonra da ödüllerimiz gelecek.
Baba merhaba.
Evet, şekillerimizi kalenin içine koyabilirsin Berat. Hayır, ne yaptın? Kalemiz yıkıldı. Evet, bir tane çubuk şekli, bir tane A şekli ve yedi.
Dur.
İkinci yedi geliyor. Biri parçalandı. O da parçalandı. Son yediyi yapacağız.
Her bunlar parçalanları bana verin.
Bakalım. Aa, bununla yap, bununla yap.
Parçalanları bana verin.
Hayır, yine olmadı. Hadi yeniden yap Berat.
Bence içinde yapın.
Kalenin içinde mi?
Evet.
Hadi kalenin içine taşınalım.
Hayır, onu kalıbı şöyle tutup böyle.
Tamam. Tamam ben anladım.
Bir dakika be.
Bak bu da kötü olmuş.
Bunlar benimkiler, benimkiler. Kendi, hayır.
Verir mi istiyorsun? Al hadi.
Yediyi koydun mu?
Al hadi.
Evet.
Baba.
Üçüncü şeklimiz de tamam.
Anne. Hadi ben size bardak hazırlayayım mı?
Hazırla. Bir tane bardak lazım.
Ben yapıyorum bir tane daha. Ya da yapmayayım, bunu vereyim size.
Ya da ver.
Hadi ver yiyelim onu.
Hı.
Durun, şeklimiz tamamlandı.
Versen.
Bu neye benzedi arkadaşlar? Hadi fikrinizi söyleyin.
Şunu verin, bozmam lazım. Ama lazım.
Hadi bunları bozalım.
Bozayım mı?
Kim bozacak? Bir, iki. Aa, Berat hepsini bozdu arkadaşlar. Amine'ye fırsat kalmadı maalesef. Ne yapıyorsun? Çiğ köfteye başladı. Şu anda Berat çiğ köfte yapıyor arkadaşlar. Berat. Berat çiğ köfte yapıyor. Babasını çağıracak galiba. Arkadaşlar şimdi pasta yapmanızı istiyorum sizden. İşte bu da kalıbınız.
Verin.
Bunu ikiniz yapacaksınız ve üstüne mum şeklinde bunlardan şun, bu kalıbı
Bardak yapıyorum.
Bundan bir şey olmaz.
kullanarak mum yapacaksınız.
Ben bunu, bunları yapıyorum.
Hadi başlayın bakalım. Pastacı çırağı gibi şu anda Berat pastayı yapıyor arkadaşlar.
Sanki yapamıyorum ben bunu.
Çok da şeremet yapıyor. Gördüğünüz gibi hızlı yapıyor. Şöyle bir şeyler çeviriyoruz bakalım. Amine burada pastanın mumunu yapıyor.
Amine, sen şunlardan az daha yap.
Çık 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 çık. Çıkmıyorum. Çıkacaksın. Çıkmayacağım. Çıkman gerekiyor. Çıkar tabii. Berat'tan değişik taktikler geliyor arkadaşlar. Mumu çıkartmak için. Mumu mumu çıkartamadık arkadaşlar.
Baba.
Evet.
Yeter.
Evet, pastayı çevirebilirsin. Kalıbımızı çıkarıyoruz. Sakin ol. Bekle.
Mum yapamıyorum. Az.
Tamam, onlar mum olsun hadi. Ustamız pastamızı süslüyor.
Baba bak.
Gördüğünüz gibi A harfini pastanın üzerine yapıştıracak şimdi.
Hadi.
Amine'nin A'sı arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu usta. Eline sağlık. Kim yiyecek bu pastadan?
Sen.
Ben mi yiyeceğim?
Evet.
Ben yiyecekmişim.
Kötü kumları senin ağzına sokacağım.
Ne? Kumları ağzıma mı sokacaksın? Berat'tan tehlikeli hareketler geliyor arkadaşlar. Evet, pastamız da şu anda bitti. Kim bozacak bu pastayı?
Ben yine. Hı.
Bir anda bozmaya başladı. Berat çıldırdı. Berat çıldırdı arkadaşlar. Gene çıldırdı, gene çıldırdı.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yanardağ.
Evet, Berat yanardağ
Ver anne.
Ben yapıyorum ben.
yapmak istiyor arkadaşlar.
Anne.
Volkan, büyük bir volkan
Anne şuraya
Sen orada
yapacak.
şeyini koy. Onu koy şuraya.
dur.
Ver bir. Ver. Az daha.
Evet, Berat volkanı tamamladı. Şimdi ben de yanardağın volkanlarını yapıyorum.
Bir dakika.
Şuradan dökülüyor.
Buralarda da var. Alın.
Volkan patlamış, böyle her yere dökülüyor arkadaşlar.
Bozuyor. <laughs> Bozuyor.
Aa, bu sefer ben bozacağım. Hayır.
Ver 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 ver.
Ben bozacağım.
Şeklini vereyim ver.
Kadayıf.
Nerede bıçak?
Şimdi kalıbımızdan çikolatamızı çıkaralım. Hadi bakalım. Hop. Evet. Bu bizim Dubai çikolatamız. Şimdi biraz süslememiz gerekiyor.
Anne onu do onu doldursam mı?
Birazcık fındık,
Dolduruyor mu? Doldur.
Bu benimki.
badem, kaju, ceviz. Bu nasıl çikolata oldu?
Bu benimki.
Böyle bir çikolata oldu. Evet, yiyebiliriz arkadaşlar. Buyurun. Kim ısırmak istiyor? Berat, ısır.
Yok. Ben ısırırsam gerçek ısırırım kardeş.
Aa, dökülmeye başladı. Hadi çocuklar, biraz mola verelim artık. Hadi bunları yiyebiliriz.
Elimizi yıkayak mı anne?
Elinizi yıkayıp ondan sonra. Ha, Erva sen de yıka. Ama öncesinde, öncesinde bay bay yapalım videoya.
Şunu çıkartayım mı?
Gelin.
Bye bye.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın deyin. Hadi.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bay bay.